Merhaba gençler, nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Ben bugün çok mutluyum çünkü Milli Eğitim Bakanlığı ilk örnek sorularımızı yayınladı. Hemen sorulara bakalım hiç zaman kaybetmeden. Ben açıkçası arkadaşlar bu birinci üniteyle, ikinci üniteyle, üçüncü üniteyle gelen soruları beğendim. Ama diğer ünitedeki sorular daha zor olabilirdi. Genel olarak bunu, bu sorularla ilgili hem matematik hem fenle ilgili bir yorum videosu e, paylaşacağım. Hem Instagram'da hem burada. E, ama tabii ki de bu gönderilerden haberdar olabilmek için Instagram'dan ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Sayısal Akademi'ye giriyorsunuz. Sayısal Akademi ve buradan yorumlarımı takip edebilirsiniz gençler. Şimdi bakalım arkadaşlar, güneş ışınları dünya yüzeyine gelme açısı değiştikçe belirli bir noktada sabit duran cismin yerdeki gölgesinin büyüklüğü de değişir demiş. Şimdi bak, güneş ışınlarının bir yere dik gelmesi orada ne yapar arkadaşlar? Gölge kısa olur. Bir yere güneş ışınlarının şöyle eğik gelmesi ne yapar? Gölgeyi uzun yapar, tamam mı? Bu bilgiyi tespit etmek isteyen eşek ne demiş? Ekvatora eşit uzaklıkta eş yükseltideki K L M. Zaten bak şu eş yükseltideki kavramı Milli Eğitim'in en çok kullandığı kavramlardan birisi. K ve M şehirleri belirli bir noktada sabit duran özdeş basketbol toplarının büyüklüğünü yirmi bir Haziran tarihinde öğlen on ikide, bakın buraya öğlen on iki babasının hayrına vermiyor. Neye dikkat et diyor? Dönenceye dikkat et diyor, dönenceye. Dönenceye dikkat et kanka diyor. Adam sana her şeyi vermiş. Tarihte yirmi bir Haziran. yirmi bir Haziran'da ne oluyor? Kuzey yarımküredeki yengeç dönencesine güneş ışınları öğlen on ikide dik açıyla geliyor. Gölge ne olacak? Sıfır olacak. Tamam mı? Bunun tam zıttında bulunan zıt dönenceye ise zıt dönenceye güneş ışınları nasıl gelecek? Eğik. Güneş ışınları zıt dönence neresi? Oğlak dönencesi. Eğik gelecek. Biz burada maksimum gölge boyuna ulaşmamız gerekiyor. K ve M şeylerinde oluşan gölgelerin büyüklüklerini kıyasladığımızda gençler, o zaman en büyük gölge M'de, en küçük gölge K'da olması gerekiyor. Eşit tabii ki de olmaz. O zaman cevap ne oluyor? D seçeneği. Bence bu soru bu soru sınavda gelir. Üzerinde oynar adamlar bunu sorabilirler. Güzel soru. Beğendim bizimle. Geldim ikinci soruya. Zaten bakın bu soru kalıbı Milli Eğitim Bakanlığı'nın gözünün bebeği. Bizim için önemli. Bu da her yıl sorulur. Her yıl sorulur. Şekilde D N A modülünün bir kısmı verilmiş. Sadece diyor bak, sadece ne diyor? Kendi bilgini unut. Kendi bilgini Bir kenarı koy. Sen bu modele bak. Buna bak diyor adam, buna bak. Vallahi artık delireceğim. Bazı öğrenciler saçma sapan yorumlar yapıyor. Saçım başım yolasım geliyor artık. Sadece bu modeli inceleyen bir öğrenci aşağıdaki çıkarımlardan hangisini yapabilir demiş. D N A molekülü çift zincirli olup belirli bazlar birbiriyle karşılıklı eşleşir. E tabii ki de bak görüyorum. Hop. Burada ne var? Birinci zincir. Burada ne var kankalar? Burada da ikinci zincir var. E tamam. Ne olmuş? Adenin ile timin, guanin ile de sitozin eşlenmemiş mi? Bak gördüğün kadarıyla hepsi böyle. O zaman birinci ifade okey. Nükleotitler bulundurdukları şekere göre hayır. Ben burada zaten bunu asla kabul edemem. Neye göre isimlenirler? Organik baza göre isimlenirler ki burada bu model yok. Nükleotitin yapısındaki fosfatlar birbirini izleyen, birbirini izleyen nükleotitlerin birbirine bağlar demiş. No. Nükleotitler birbirine neyle bağlanır? Zayıf hidrojen bağı ile, ama bu sınavda gelmez. Bu kazanım dışı. Her nükleotitin yapısında baz, şeker, fosfat bulunur. Evet ama bu modelde yok. Ay yazım kötü biraz, spordan yeni geldim. Yorgunum ama çözeyim dedim sizin için. Cevap Adana oldu. Allah'ım, biyoteknoloji sorusu. En sevdiğim biyoteknoloji sorusu. Benden özel ders alan öğrenciler bilir. Bunu çok farklı bir teknikle anlatıyoruz. Bunu yapamayan öğrenci yok bende. Ve bu her yıl soru potansiyeli taşır. Bu gelir. Bir biyoteknoloji uygulamasında bir protein oluşumundan sorumlu genin bakterilerin aktarılması ve bu bakterilerde proteinin çok miktarda üretilmesi sağlanabilmektedir. Bak ne yapıyorsan aktardın. Burada ne var? Gen aktarımı. Sen olmayan bir özelliği buna yükledin. Ulti yaptın bunu, tamam. İlgili genin memeli hücresi, ilgili gen, ilgili gen alınmış, plazmitin içerisine aktarılmış. Hoppa, bu buraya ne yapmış? Uyum sağlamış. Fıçı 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 üremişler. Proteini elde etmişiz. Bakın bu uygulamayla ilgili hangisi doğrudur demiş. İlgili geni içeren memeli hücresi klonları oluşturulmuştur. Şimdi arkadaşlar klon demek birbirine benzeyen aynı şeyden üretmek. Burada ne var? Burada olay direkt olarak gen aktarımı. Bu proteinlerin ilgili e, geni aktarıldığı canlıda üretilmiştir. Evet. Ne oldu? Biz bu sayede hiç normalde olmayan normalde olmayan bir özelliği canlıya kazandırdık.
Daha ne yapalım değil mi? Cevap ne oluyor o zaman? Bolu seçeneği oluyor. L G S iki bin yirmi beşte arkadaşlar karşımıza soru olarak böyle bir şey gelecek. Mehtap öğretmen demişti diyeceğiz. Geçen sene de zaten biliyorsunuz dediğim her şey tuttu. Bağımlı bağımsız değişken soruları arkadaşlar basınç konusuna çok güzel uyarlanır. Bakın bağımsız dediğimiz şey bizim değiştirdiğimiz değişkenler değil mi? Biz neyi değiştirmişiz? Yüzey alanına. Bizim katı basıncımız neydi? G bölü S'di. O zaman ben burada neyi değiştiriyorum? Şurayı değiştiriyorum. Bunu değiştireceksem arkadaşlar bunu ne yapacağım? Aynı tutmak zorundayım. Bunu ne yapıyorum? Bunu değiştiriyorum. O zaman şu yandaki deney düzeneğinde arkadaşlar ne olacak? Bu cismi, bu cismi sağa sola çevir dur. Tamam mı? Böyle bir dik kenara bir şeye böyle yüzey alanı değiştireceksin sadece. Ağırlığı değiştirmeyeceksin. D seçeneğini otomatik olarak siliyorum. Çünkü ağırlığı arttırmış. Bunun bağımsız değişkeni ne arkadaşlar? Bunun bağımsız değişkeni ağırlık. Bu cismi ortadan ikiye kesip parçaların birinin geniş olan yüzünü kum zemini. Oo, ben ne yapmış burada adam? Ağırlığı azaltmış. Yüzey alanını azaltmış. Ben bunu istemiyorum. Ben ne istiyorum? Ben yüzey alanını değiştirmek istiyorum. O zaman bunun ağırlığını oynamayacağım. Bu cisim ortadan ikiye kesilip bak yine ne yaptın? Ortadan ikiye kestin. Ortadan ikiye kestiğinde ne oldu? Ağırlık azaldı. Ee, biri dar olan yüzeyin kumun temas edecek yüzey alanına konur. Bak ağırlık azaldı. Tamam yüzey alanı da azaldı ama ağırlık azaldı. Yurdagül ben bunu istemiyorum. Bu da gitti. Bu cisim ortadan ikiye kesilip parçalardan biri kum zemine temas edecek şekilde bir de üstüne. Heh, bak parça kesilmiş ama ne olmuş? Üst üste konulmuş. Üst üste. Ağırlık aynı kaldı. Yüzey alanı yüzey küçüldü. Yüzeyin küçülmesi ne yaptı arkadaşlar? Basıncı arttırdı. Bu soru gelir. Allah'ım çok minnoş, çok güzel bir sıvı basıncı sorusu. Bu soru arkadaşlar bence daha çok deneme tipi bir soru. Neden? Şimdi sıvı basıncı dediğimiz şey neydi? P eşittir H D G idi arkadaşlar. G'yi almıyorduk çünkü dünyada olduğumuz için gerek yok kanka diyorduk. Neyi alacağız? Derinlik, derinlik, yoğunluk ilişkisini almamız lazım. Derinlik, yoğunluk, biz bunlarla hepsini nasılız? Doğru orantılı olarak ilerliyoruz. Sıvı basıncını etkileyeceğini düşünen değişkenlerden etkisini tespit edebilmek için şekilde özdeş K L M kapları kullanılıyor.
K ve L kaplarına ne yapmış arkadaşlar? Su koymuş. M kabına ne yapmış? Tuzlu su koymuş. M kabına ise demiş sudan daha büyük olan bir ne koymuş? Tuzlu su. O zaman D tuzlu su büyüktür D su diyorum. Şimdi canımın içi ömrümün köşesi bir tanecik öğrencilerim. Derinlik ilişkisine baktığımda ben bağımsız değişkenim ne olacak? O zaman H. Benim burada bağımlı değişkenim ne olacak? P. Sabit tutulan değişkenim ne olacak? Yoğunluk. O zaman hadi bulalım. Burada o zaman derinlikler ne olacak? Farklı. Sıvının cinsi aynı. K ve L kabı bu durum için uygun. Sonra yoğunluk ilişkisine bakıyorsam eğer, ne güzel elim her yere değiyor. Yoğunluk ilişkisine bakıyorsam eğer, yoğunlukta da canımın içi ömrümün köşesi bir tanecik öğrencim. Bak şimdi kuşum. Yoğunluk diyorsam o zaman bağımsızı değiştiriyorum. Bağımlı değişkenim ne oluyor benim? Basınç. Sabit tutulan değişkenim ne oluyor kanka? Derinlik. O zaman ben ne yapacağım? Farklı cins sıvılar aynı yükseklikte olsun. K ve M kabını alarak istediğim deney düzeneklerine ulaşmış oluyorum. Bu soru tipine winner soru tipi diyorum. Winner soru tipi güzel soru tipi olarak karşımıza geliyor. Hemen gittik altıncı soruya. Bakın gençler, Milli Eğitim Bakanlığı ve Ö S Y M bu soruları seviyor. Seviyor. Ö S Y M ne? Ö S Y M lisede sizin başınıza <laughs> bela olacak. Ö S Y M de üniversite sınavlarını hazırlayan birim, tamam mı? Önemli burada. Bir e, kısmı verilen şekildeki periyodik sistemde yıldız, kare, yuvarlak sembolleriyle gösterilen elementleri taralı alanda yer aldığı bilinmektedir. Hmm. Mesela, mesela, mesela şurada şöyle basamak şeklinde giden gençler bizim için ne? Yarı metal. Yarı metaller nedir? Döneklerdir. Dönekler nedir arkadaşlar? Biraz metalden, biraz ametalden özellik almış, ortaya karışık bir şey çıkarmış oluyor. Buna göre bu elementlerin periyodik sistemdeki yerleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur demiş. Kesinlikle doğrudur diyorsa bütün ifadelere çok dikkatli bakmamız lazım. Şimdi arkadaşlar buralar bizim için neydi? Burası yukarıdan aşağıya benim için periyot. Hocam periyot ne, kurban olayım. Aşkım dördüncü ünitede göreceğiz. Sevgili Milli Eğitim Bakanlığı önceden yayınlamış. Ben sana diyorum ki bak periyodu say. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ana yedi harf. O zaman eşittir yedi periyot var. Tamam, çaktı mı köfteyi? yedi periyot var. Periyot yukarıdan aşağı yazılır. Bu A'lar ne ya? Bu A'lar ne? Bu bir A, iki A, üç A bunlar ne? Bunlar grup grup grup, canını sevdiğim. Bir tanem gözünün yağını yediğim canım öğrencim. Bak şimdi bunları da grup diyeceğiz. Grupları da nasıl? Böyle. Gruplar da böyle gençler. sekiz tane A grubu var. on tane de B grubu var. Toplamda on sekiz tane grup var. Bak burası da B grubu olarak, bir de grup yazabilecek kadar Türkçe'ye sahip olsam, ha, B grubu e, olarak karşımıza çıkıyor. Ama burası bizi ilgilendirmiyor. Bizi neresi ilgilendirecek bu sene? sekiz A'ya kadar, yani birden sekize kadar bütün A grupları bizi ilgilendirecek. Yıldız elementi üçüncü periyotta bulunur. Bak üçüncü periyot neresi biliyor musun? Gözünü sevdiğim. Bak şimdi aşkım.
A seçeneği ya. Şurası bak, burası komple üçüncü periyotta. Tamam mı? Kesinlikle diyor. Ama nerede? Bak burada bir sürü var. Bir sürü. Bu gitti. Şimdi yıldız elementi yedi A grubunda bulunur. yedi A grubunda ne var arkadaşım? Bak şurası yedi A oluyor. Burası yedi A elementinde. Hocam kesinlikle söyleyemez miyim? Buralarda da olabilir. Bir şey diyemedim. Bana böyle net bir konum vermesi lazım. Tamam mı? Net konum vermediği için bizimle değilsin diyorum soruya. Geldim. Kare elementi yedi A grubunda bulunur demiş. Hmm. Demiş ki bir de kare elementi atom numarası diğerlerinden daha büyüktür. He. O zaman bak bunda diyeceğim ki ben daha büyükse demek ki periyot numarası, periyot ve grup numarası büyük. Tamam mı? Burada en büyük olan burası değil mi? En büyük bu. Aa, demiş ki o zaman kare elementi yedi A'da bulunur. Evet. Ben bunları size bir sıralayayım mı? Bunlar kim? Ne değil? Neci bunlar? Bakalım bak şimdi aşkım. Burası üçüncü periyot mu? üçüncü periyot dört A grubu. O zaman bu iki, sekiz, üç yapar. Şey iki, sekiz, üç dedim ya. iki, sekiz, dört yapar. Ne yapıyor? on, on dört. on dört S I silisyum. Sonra şuraya bakıyorum. Kankaların gülüsü. Burası dördüncü periyot dört A grubu. iki, sekiz, sekiz, dört yapmış. Ne yapıyor? Ay kafam çok yorgun. on, on sekiz, yirmi iki. Buraya bakıyorum. Dördüncü periyot yedi A grubu. iki, sekiz, sekiz, yedi. Toplayayım, ne yapacak burası? Ee, on, on sekiz, iki de buradan koydum. Ne yaptım? Ee, on sekiz, yirmi, yirmi beş atom numarası. Aha. Tamam mı? O zaman en büyük atom numarası ne oldu? C seçeneğinde karşımıza çıktı. Dördüncü ünite çok zevkli bir ünitedir. Çok yoğun bilgi içerir. O yüzden hemen dikkat diyoruz. Bu denemelerde gelir arkadaşlar. Deneme tipi bir soru. Valla ben de size şu an ilk defa çözüyorum soruları. Ama tipinden ne olduğunu az çok anlıyoruz. Şimdi asit baz ayracı olarak kullanılan bir pH kağıdı asit çözeltiler batırıldığında kırmızı. Gençler bakın bizim bir pH cetvelimiz oluyor. Bu kimin ne olduğunu çıkarıyor. Şu yedi dediğimiz bölge bizim için nötr bölge oluyor. Tamam mı? Şurası sıfır, şurası on dörde gitsin. Şuradan şurası bizim için asit. Şuradan şurası da bizim için ne oluyor arkadaşlar? Baz kısmı oluyor. Şimdi bak kağıdı batırmış K çözeltisinde kağıt ne olmuş? Kırmızı. O zaman bu çözelti bizim için asit. Yani ne olacak arkadaşlar? sıfır ile yedi arasında bir değere sahip olması gerekiyor.
Daha sonra L çözeltisine batırmış. Bak ne olmuş? Mavi olmuş. O zaman nedir gençler? Bu bizim için baz. Ben bu adamı nerede arayacağım? Bak ben bu adamı şu yeşille çizdiğim yerde aramam lazım. O zaman L sıvısının pH değeri K sıvısının pH değerinden ne olması gerekiyor? Büyük olması gerekiyor. Ee, yedi nötrdür. Nötre mesela ne diyebilirim? Tuzlu su diyebilirim. Gitti. ikiye iki demiş. Her ikisini de asit vermiş. Olmaz. Bu nedir arkadaşlar? Bu baz. Bu asit. Olmaz. Ondan sonra şuraya bakıyorum. Bak bu asit. Bu ne olmuş? Baz. O zaman okito. A seçeneği bizimle. Allah'ım en sevdiğim konulardan birisi. Bu denemede gelir gençler. Deneme sorusu. Artı L G S iki bin yirmi beşte de soru gelme potansiyelinin olduğu bir yer. Şimdi biz e, çıkrıklarda, e, basit makinelerde işten kazanç vardır. E, özür dilerim. İş, evet evet. İşten kazanç vardır, iş kolaylığı vardır gibi ifadelerle karşılaşacağız. Ama işten hiçbir zaman e, kazanç olmuyor. O işi her türlü biz yaptığımız için işten kazanç elde edemeyiz. Şimdi bizim kuvvet uyguladığımız yere ben her zaman arkadaşlar temas ettiğim yere kuvvet kolu diyeceğim. Tamam mı? Bu yükü çevirdiğim yere ise şu iç silindere ise diyeceğim ki yük kolu. Soru benden ne istemiş şimdi? Bu kutuyu verilen durumlara göre daha az kuvvetle, daha az kuvvetle demek arkadaşlar daha az kuvvet için daha fazla yoldan kaybet. O zaman gençler benim yapmam gereken şey e, benim burada arkadaşlar daha az kuvvet uygulamam için çevireceğim yolu arttırmam lazım. Tamam mı? Yani sen kuvvet kolunu, kuvvet kolunu, şunu kırmızıyla yazayım. Nerede kalemim? Hı. Kuvvet kolunu büyüsün. Uzunluğu arttırılmalıdır demiş. Kuvvet kolonu neresi dedik? B seçeneği olarak dedik. Bakın bu konuları ben e, YouTube kanalımda anlattım. Tamam mı? Ve özellikle Sayısal Akademi'de benimle birlikte kalırsanız Instagram'da bunları çok rahat anlarsınız. Millete özel ders parası verirsiniz, size benim tekniklerimi anlatmaz. Ben kamplar açacağım. Tamam mı? Önümüzdeki haftadan itibaren, basınçtan itibaren kamp açacağım. Mutlaka o kamplara katılın. Ücretli kamp olacak. Bunun için bana Sayısal Akademi'den D M atmanız yeterli. Az sayıda öğrenci alacağım. Şimdi bir kara ekosisteminde K L M N P canlının yer aldığı besin ağındaki besin ağı demek arkadaşlar iç içe geçmiş Besin zinciri demek. Besin zincirleri demek. Şu bilgiler vermiş. Fotosentez yapan canlı. Bu demek ki arkadaşlar bitki olabilir. Bitki olabilir. Hepçil olup diğer bütün türleriyle beslenen. Hmm. Şimdi bu besin ağındaki besin zincirinin bir, bir ne demiş? Besin zincirlerinden birini oluşturur. Şimdi kim kimi yiyor muhabbeti dönüyor. Bizim için besin zinciri besin zinciri her zaman her zaman üretici canlıdan başlar. Üretici canlı ne demek? Üretici fotosentez yapacak bu adam. Fotosentez yapan demek. O zaman ilk başta kimle başlayacak? K canlısı ile başlayacak. Gitti. Gitti. Ne oldu bak? K ile başladı. Hepçil olup diğer diğer türlerin hepsiyle beslenmektedir. Şimdi ne canlısı hepçil olup hepsiyle besleniyormuş. Buna ne versen yiyormuş. P canlısına bakıyorum. K ve L ile beslenmektedir P canlısı. K ve L ile beslenmektedir demiş. Hmm, yani alt birimleriyle besleniyor. M canlısı P ve L ile beslenmektedir demiş. M canlısı arkadaşlar bakın mesela ot, çekirge, kuş diyeyim. Tamam mı? Konuyu bilmediğiniz için şu an bunları çözdüğümde ya ne alaka, ne diyor bu kadın oluyorsunuz. Şimdi şöyle oluyor. Kuş bunu yer. Bu av oluyor. Avcı. Burası av oluyor. Çekirge bu sefer ne oluyor ota karşı? Ot bir av oluyor. Çekirge avcı oluyor. Yani okun tersine doğru gitmemiz lazım. Tamam mı? Yani ben M canlısı için ne diyorum? P ve L ile beslenmektedir diyor. P ve L ile beslenmektedir diyor. Demek ki M bu P'nin önünde. Ee, ve bizim sıralamamız ilk önce ne olacak? K diye başlayacak. Ama ne olmuş bak burada M'yi öyle bir sıraya koymuş ki burada P M yiyor. Ama diyor ki soru M diyor, M diyor, P ve L'yi yiyor. O zaman bak burada oluyor. P şey M P'yi yiyor. O zaman cevap ne oluyor? Denizli oluyor. Ay kusura bakmayın, çok yoğun bir antrenmandan çıktım. Böyle birazcık yorgunum ama çözüyoruz. Az kaldı, son onuncu soru. Ee, bu sorularla ilgili yorumlarımı Instagram'da paylaşacağım. Buraya da detaylı bilgi isterseniz atabilirim. Lütfen yorumlar kısmında belirtin arkadaşlar. Ee, sayfama destek olmanız çok çok önemli. Valla sizler için güzel işler yapmaya çalışıyorum. Her şeyden feragat etmeye çalışıyorum. Umarım sizlere faydalı oluyorumdur. Bir etkinlikte yalıtkan sap üzerinde duran nötr haldeki. Nötr hal demek arkadaşlar pozitif eşittir negatif yük sayısı. Tamam mı? Daha sonra çubuk e, ne yapıyormuş? Negatif yüklü çubuk yakınlaştırılıyormuş. O zaman negatif ile pozitif ne yapar arkadaşlar? Birbirini çeker. Negatif negatifi ne yapar? İter. Nötr arkadaşlar eksi de artı da ne yapar? Çeker. Buna göre çubuk e, cisme yaklaştırıldığında cismin tamamen uzaklaştırıldığı e, cismin elektriksel yük dağılımını gösteren doğru model hangisi olabilir demiş. Şimdi bak gençler, burada ne var? Bu nötr bir cisimde. Nötr cisim demek dedik ya, içerisindeki artı eksi değerleri fazla diye. Nötr cisimdeki nötr cisimdeki pozitif yük negatife doğru hareket eder. Ondan sonra bunun içerisindeki negatifler ondan ne yapıyor arkadaşlar? Geriye kaçıyor. Negatifler buraya kaçar. O zaman yaklaştırıldığında arkadaşlar pozitifler uç kısma, negatifler diğer zıt kısma gider. Böyle dağınık bir görüntü olmaz ya da komple böyle pozitif pozitif olmaz. Komple negatif negatif olmaz. Aha, çıktı cevap. Cevap ne oldu? Ceyhan olarak oldu. Uzaklaştırıldığında da eski haline dönmesi gerekir. Dediğim gibi gençler, beni Instagram'dan Sayısal Akademi'den takip etmeyi unutmayın. Önemli olan gençler bu soruların çözümlerinin detaylı bir şekilde dinlenilmesi, notlarınızı almayı unutmayın. Açıklamalar kısmına bunun çözümlü P D F'ini de koyarım. Oradan bakın. E, mutlaka ama mutlaka e, çözüm tarzımı beğendiniz mi, beğenmediniz mi? Yorumlar kısmında belirtin. Gelin biraz da yorumlar kısmında konuşalım bakalım ne istiyor bu L G S bizden. Sizleri çok sevdim ve önemsediğimi sakın unutmayın. Sizi çok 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 seviyorum. Kocaman kocaman öptüm.